Vay, rahmetli Bob Smith gibi ya. Şuna değdiği yer sanat oluyor be. Bilir misin Bob Smith'i? Biz çocukken şuraları da sileceğim.
Bilmez miyim?
Toz var biraz.
Denizleri köpük köpük dalgalandıran rüzgar. Gir içeri usul usul beni bu dertten kurtar. Şarkıyı unuttum. <laughs>
Tofaşçılar da diyor ki gözümüz yükseklerde olsa helezonlarımız kesik olmazdı diyor. Venüs retrosundayız. O ne demek Venüs?
Evet. Venüs retrosu bitmeden Merkür retrosuna gireceğiz.
Ee, sonra Eltimgil'e gideceğiz.
Ondan sonra bak <laughs> kol kolay.
<laughs> Oradan çıkacağız.
Aha.
Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı seni beklediğim kadar diyor.
Yani çünkü bu one stroke artık her yerde var, biliyor musun?
One stroke, two stroke hangisi? <laughs> Gereksiz Bilgiler Ansiklopedisi yine çok gerekli olmayan ya da az gerekli bir durumla karşınızda. Neslihan abla bilindiği gibi ahşap boyama, cam boyama hocası yine yanımızda. Bize değişik bir şey yapacak. Ben dedim ki şöyle bir eski bir ayna var dedim. Şöyle sağ solu kırık eski. Ben eski bir şey atamıyorum. Çöpçülük ruhumuzda var demek ki. Dedim ki bu aynanın etrafına dedim. Ben bahçeden ağaç keseceğim böyle. Bunları etrafına dizeceğim. Sen dedim ortasına bir şey çiz. Hani cam boyama hocası ya. Merhaba de istersen bana bakacaksın.
Merhaba.
<laughs> Silikonla bu tahtaları kenarına yapıştıracağız gayet basit bir şekilde.
<laughs>
Çok kötü göründüğüne bakmayın. Bunlar eriktir. Verniği yiyince çok güzel olacak. Plan şu. Aynayı temizliyoruz. Değil mi?
Evet, evet temizleyeceğiz.
Sonra silikonla bu tahtaları kenarına güzelce yer belirleyerek yapıştıracağız.
Yer belirleyeceğiz. Hı hı.
Sonra üstüne vernik atacağız. Bu hanımefendi de buraya bir motif çizecek. Bilmiyorum yani ne kadar gerekli ya da evde kim dener? Kadir İnanır diyeceğim.
<laughs>
<laughs> Şuraları da sileceğim. Toz var biraz. Şimdi önce nereye yapacağız hanımefendi? Çağlancı.
Önce sana yakın kısımdan başla bakalım.
Şuraya şöyle diyorsun değil mi?
Şu köşeyi de al, tamam.
Şuraya, şuraya. Evet evet oldu. Çok keskin bir kokusu var. Sen bana sırayla vereceğiz mi? <laughs> Çok keskindir.
Üf, al canım.
Şimdi bu nasıl dedik?
Verev koy.
Şöyle mi?
Aha, verev koy.
Verev. Unutmayın arkadaşlar. Verev koyacakmışız. Kalınlı inceli veriyorsun şimdi bana.
Şöyle değil mi uçları biraz, sen beni yönlendir ki oradan bakınca.
Tamam, yok yok, şu an çok güzel gidiyorsun.
Bak bura oldu.
Evet, çok güzel oldu.
Ya da ha bunun ağırlığı yeter ya. Şöyle dur, şunlara çarpmasın diye kuruyana kadar istiyorum.
Evet. Penceremin perdesini havalandıran rüzgar, denizleri köpük köpük dalgalandıran rüzgar, gir içeri usul usul beni bu dertten kurtar. Gir içeri usul usul beni bu dertten kurtar. Şarkıyı unuttum. <laughs> Pardon.
Buradan odun ver.
Tamam, vereyim.
Çok güzel oldu.
Bence hoş oldu. Böyle.
Verev verep. İlki şu mu?
Evet. İkinci ya şu ya şu.
Şu uzun olsa daha iyi olur.
Hı hı.
Değil mi? İdare ederse müdürdür.
Gülecek miydik burada? <laughs>
Çirkinleşme ya. Şimdi ben verniğe geçeceğim. Ben verniklerken sen de söyleyebilirsin. Gördüğün gibi çok estetik bir fırçamız var.
Tamam.
Verniğimiz var. Bir tozlarını alayım.
Tozunu aldım.
O çelik gibi olmuş ha.
Evet evet, çok güzel oldu. Harika oldu.
Beğendin mi gerçekten?
Ben çok beğendim.
Yoksa? Evet.
Zaten biliyorsun şurasının tasarımı bana ait.
<laughs> Evet. Şu köşeyi o düşündü de.
<laughs>
Diyor ki şöyle sivri yapalım dedi. O kadar yani. Koskoca bir şey. Diyorum senden sanatçı olmaz diyorum. Çok kızıyor bana. Diyor ki benim diyor sanatçı ruhluyum diyor. Ne demek istiyorsun diyor.
Hı, evet.
Ama harbiden böyle sanatçı yönleri var ya. Tek kötü huyu işte astrolojiyle falan ilgileniyor. Büyücülük yapıyor falan. <laughs> Büyü, büyücü büyücü ya.
Ay ya, Allah korusun.
Ben de hiç sevmem büyücüleri.
Allah korusun.
Hı.
Hı.
Bana esmeyi <laughs> anlat. Esip geçmeyi anlat.
<laughs> Yok sana daha şarkı var.
<laughs> Ya sen bir şey anlatma bana ya.
Yok sana. <laughs>
Şarkılar çok güzel değil mi? Bazen insan çok seviyor ya da gönül darlığına düşüyor ya da işte değişik duygulara haiz oluyor.
Seviyorum.
Bakıyorsun bir şarkı senin söyleyemediğin <laughs> ansiklopedi kadar şeyi söylüyor. Şiirler de böyledir değil mi?
Ya evet evet evet.
Ya mesela Necip Fazıl'ın bir şiiri var. Diyor ki ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı seni beklediğim kadar diyor.
Aha. Hmm.
Bak bir paragrafta, bir kıtada yanlış söyledim. Adam bütün şeyi anlatmış. Vernik de bitti. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi lale istemiştin. Lale aha, gireceğim.
Ben istedim. Doğru söylüyor, ben istedim.
<laughs> E, lale yapacağım. Bunun için bir palet aldım. E, paletin içine boyalarımı. Üç renk bana yetiyor.
Bir göster de görsün insanlar merak ediyor. Ne yaptın şimdi?
Palete kırmızı, <laughs> beyaz ve yeşil boya koydum arkadaşlar.
<laughs> Biliyorum. Zor sorular soruyorum yine.
<laughs> Şimdi evet.
Fırçanın bir ucu bir de o ucu. Ay ne tatlı.
Şöyle fırçamız.
Hı hı.
Bir, kır- bir yarısını kırmızıya banıyorum, yarısını beyaza banıyorum. Tamam mı? Şurada da flulaştırıyorum onu.
Ay.
Şöyle giriyorum.
Hı hı. Ondan sonra oradan çıkıyorum diyorsun.
Hı hı.
Nişantaşı Pangaltı'na doğru git işte.
İyi mi?
Aa, çok güzel oldu.
Tamam. Boyutu iyi değil mi?
Hı hı. Olur mu? Ne güzel olacak o ya.
Hı hı.
Aa, çok güzel oldu.
Şimdi
İnsanın lale olası geliyor ya. Su bazlı boya mı?
tabii su bazlı boya.
E, yıkanınca çıkar mı?
Yok yok, bu e, cam ve seramik boyası diye geçer.
Hı hı.
Kesinlikle. yirmi bir gün dokunma. yirmi bir gün sonra kendi kendine sabitlenir.
Vay, rahmetli Bob Smith gibi ya. Şuna değdiği yer sanat oluyor be. Bilir misin Bob Smith'i? Biz çocukken çok iyi değil miydi Bob Smith?
Bilmez miyim?
Ay ne tatlı.
Evet.
Aa, çok güzel oldu. Ulan be.
Lale çalışmasını da çok severim.
Harbi. Burası sanat atölyesi falan olsa değil mi Neslihan abla? Ben burayı böyle kendime çalışma yeri yaptım işte.
Neden olmasın? Oldu artık, çok geç <laughs> dönmeye.
Harbiden olmuş, farkında değiliz ya. Olgunlaştı burası artık falan.
Evet.
Aa, harbiden çok iyi oldu ya.
Şimdi şöyle. Seni yerim.
Ay, harbiden çok tatlı lalelerimiz oldu ya. Ee,
Evet. Hatta şey yaprak bile yapabilirim bak.
ne?
Şuradan kenardan düşürebilirim yaprağı.
Ee, düşen yaprak. Buraya da mı?
Haha, oraya da yapacağım. Yani çünkü bu one stroke artık her yerde var, biliyor musun?
One stroke, two stroke hangisi? <laughs> One stroke çalışıyoruz biz.
Artık tut.
Biraz daha küçük ya. Sanki böyle bir mana, bir anlam ifade ediyor.
Evet. Şimdi birazcık çevirelim mi?
Bu tamam, bitti mi?
Tamam, bitti.
Benim istediğim bu kadardı.
Ama ayağa kalkıp bakmam lazım.
Ayağa kalkıp sanatçı sanatta ne anlatmak istediği. Of, perfect dance.
Kesersin onu
Bunu internette satalım mı? Kaç para verirler buna acaba? Sanatın karşılığı yok deyip romantik şeyler söyleme.
Yoktur, yoktur. El emeğinin karşılığı yoktur.
Küçükleri bizde.
Şeydir, e, hakkaniyeti nedir? Malzeme, malzemenin parası çarpı bir çarpı üç arasıdır.
Hı hı. E biz bu malzemeye para vermiyoruz. Biz aynayı şeyden aldık. Yani komşu atölyeden aldık.
<laughs> Ne bilecekler?
<laughs> Harbiden ne bilecekler? Ayna çok pahalı bu. Fransa'dan getirdik bu aynayı o yüzden. Zarzavatçı geçiyor. Zarzavatçı mı? Yedi buçuğa kiraz geldi. Şuradan hemen zarzavatçı geçiyor. Burada hala zarzavat kültürü hakim. Kiraz yedi buçuk.
Yedi buçuğa kiraz mı?
Düşmüş demek ki.
Evet, bayağı düşmüş.
yirmi altı liraydı, düşmüş kiraz da kız.
Hı hı.
<laughs>
E son demleri zaten kirazında. Şimdi bunları kaldıralım mı?
Bence var ya on numara bile değil yani. on sekiz numara falan oldu.
De.
<laughs>
Çok güzel oldu. <laughs> Ben ama böyle bir şey yaptığım zaman hani severek yapıyorum ya zaten.
Hı.
Böyle sevmeye bayılırım, izlemeye doyamam.
Evet arkadaşlar, böyle bir videoydu. Kimine göre çok gerekli, kimine göre çok gereksiz. İzleyenler zaten ikiye ayrılıyor. Diyor ki ya diyor ne kadar güzel düşünmüşsün diyor. Öbürü de diyor ki ya çok gerek yoktu buna diyor. Toplum böyle yani, herkese hitap edemeyiz. Yan komşu aynayı atıyordu. Genelde atılacak malzemeleri bana veriyor değerlendireceğim diye. Eski bir aynaydı. Ben onu hemen nasıl değerlendirebilirim diye düşündüm. Şunları kışın ağaçları budadığımda erik ağaçlarından kesmiştim. Sonrasında kurumasını bekledik. Ondan sonra bu asimetrik kestim. Üzerine vernik sürdük. Bu hanımefendi de sanatını konuşturdu. Neslihan Aydın da böyle bir insan. Mahalleden ablamız. <laughs> Neslihan küçükmüş. <laughs> Aydın'dı ama boşanınca küçük oldu.
Yok değil. <laughs>
Ne oldu yine?
Şimdi a- anne baba soyadım, yani baba soyadım benim Aydın.
Hı.
Ondan sonra evlendim, Çelikli oldu. Boşandım, tekrar Aydın oldum. Ee, teyzemin evlatlığına geçtim ben. Ee, şu an annemin kızlık soyadını kullanıyorum. Teyzemin evlatlığıyım. Bu arada teyze seni seviyorum.
Oğlum bunu nereye bağlayacağız ya?
Ondan sonra
Kızın soy ismine üç günde ulaşıyorsun. Kendini bırak.
<laughs> evet evet.
Zaten yalvarıyorum bir aydır gel şunu çekelim diyorum. Yok pandemi var, yok bilmem ne var, sokağa çıkma yasağı. Abi soy ismine altı ayda ulaşıyorsun ya.
<laughs>
Evet arkadaşlar, böyle bize göre gerekli, kimine göre gereksiz bir videoydu. O yüzden Gereksiz Bilgiler Ansiklopedisi geniş bir yelpazeyi kapsıyor. İsteyen istediği gibi algılayabilir. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Allah'a ısmarladık.
<laughs> Sadece güleyim.